Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Ramazan'ın olmazsa olmaz tatlısı güzelliğiyle, hafifliğiyle güllaçtır biliyorsunuz. Ben de bugün o yüzden bir güllaç yapalım istedim. Ama güllacı her marketten aldığınızda arkasında nasıl yapılacağı yazıyordur. Çok bilindik tarifler. Ve dedim ki farklı bir şey olsun, bunlardan farklı olsun. Bir de gül sulu güllaç sevmeyenlerin de yiyebileceği güzellikte bir şey olsun dedim. Ve sonuç olarak sizlere bugün çikolatalı güllaç yapmaya karar verdim. Umarım seversiniz, benim favorilerimden çünkü. Hadi yapımına başlayalım.
Şerbetiyle başlıyorum. altı yaprak güllaç için altı su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker koyuyorum. Ve üç yemek kaşığı ama böyle tepeleme dolu dolu kakao. Şerbetimiz bu kadar. Şimdi şerbeti hiç topak kalmayacak şekilde kaynama noktasına gelinceye kadar pişiriyorum. Kaynamayacak, bu çok önemli. Çok fazla sıcak olmamalı. Şerbetimiz hazır. Dediğim gibi böyle kaynamadı ama ılık da değil, sıcağa yakın, öyle söyleyeyim. Bu çok önemli çünkü çok sıcak olursa güllaçlar erir, ılık kalırsa güllaçlar yumuşamaz. Şimdi yapacağımız kabın içerisine bir kepçe şerbetimden, çikolatalı şerbetimden koyuyorum. Ve altı tane güllaç yaprağımı şöyle mutfak makasıyla ortadan ikiye kesiyorum. Eğer yuvarlak bir tepside yapacaksanız hiç kesmenize gerek yok. Ben böyle kabıma uygun ölçüye getiriyorum. Şimdi her tarafı ıslanacak şekilde şerbetliyorum. Hiç kuru yer kalmamalı ki her tarafı yumuşasın. Şurada size bir püf noktası daha vermek istiyorum. Güllaçın iki yüzü vardır bakın. Birisi mat, diğer tarafı parlak. Parlak yüzü üste gelirse eğer şerbeti çok daha rahat çeker.
Yani güllaç yapmak aslında çok kolay. İki tane uymanız gereken püf noktası var. Bu da bir tanesi parlak yüz yukarı gelecek. Burada da gördüğünüz gibi bakın parlak yüz burada. Ve şerbetiniz çok çok kaynar noktada sıcak olmayacak, ılık da olmayacak. Bunlara dikkat ederseniz harika güllaçlar yapabilirsiniz. Şimdi üç kat üç tane güllaç yaprağını böyle sürekli şerbetleyerek dizdim. Ve arasına şöyle bir paket sütlü ya da bitter çikolatayı küçük küçük kırdım. Ben biraz dişe gelmesini seviyorum. Normalde şerbetin içinde de eritebilirsiniz bu çikolatayı ama bence dişe gelmesi daha güzel, biraz da görüntü olsun. Şöyle yaydırıyorum ve ceviz kullanacağım. İsterseniz badem kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz ama burada sizi uyarmam gereken bir nokta var. yirmi dört saat içerisinde tüketecekseniz kuru yemiş koyun, yoksa serviste üzerine ilave edin. Yoksa acı bir tat bırakıyor ve güllaçı karartıyor. Gerçi çikolatalı da çok önemli değil ama acı tat veriyor, bunu unutmayın. Şimdi geri kalan üç tane güllaç yaprağımı da aynı şekilde üst üste koyarak şerbetliyorum. Tüm güllaçlarımı serptim. Şimdi kalan şerbeti de en üste döküyorum. Korkmayın, sulu gibi görünebilir ama çekecek. Çünkü en az zaten bir dört saat bekletmeniz gerekiyor. Şimdi benim güllaçım dolaba gidiyor. İşte gayet güzel bekledi. Şimdi servis zamanı. Şöyle ortadan alalım ki zengin olalım. Bakın kıvamı harika. Bunu görenler bayılacak. Biraz Antep fıstığı tozu. Şöyle de bir çilek koyalım, kırmızılık katalım. İşte güllaçımız. Şöyle dokusunu da göstereyim size. Bakın çok yumuşak, eriyip gitmemiş. Ama sert de değil, tam kıvamında, arasında da çikolatalar, cevizler. Harika bir güllaç.
İşte çikolatalı güllaçımız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol tuşunun yanında bir de böyle zil şeklinde bir tuş var. Eğer onu da tıklarsanız ben her yeni video yüklediğimde size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.